Ne eğilir ne bükülür. Ne biliyorsa onu söyler. Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekilimiz Sayın Cemal Enginyurt Beyefendi'yi mikrofonlarımıza davet ediyoruz.
Yiğitler kan döker bayrak olmaya, Anadolu başlar vatan olmaya, kızıl elmaya hey kızıl elmaya, en güzel marşını vurmakta mehter. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Önde yalın kılınç Türkmen başbuğ, ardında Oğuz'un 50.000 tuğ, andırır Altay'dan kopan bir çığ, budur işte peygamberin övdüğü Türkler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Kuzey Irak'ta ve İdlib'de Pençe Harekatı'yla ve düşmana karşı verdikleri şanlı mücadeleyle özgürlüğümüz, bağımsızlığımız, ay yıldızlı bayrağımız, istiklalimiz ve vatanımız için canları pahasına, toprağın kara bağrına, gül bahçesine girercesine şehadet şerbetini içmeyi göze alarak Güneydoğu'da, Kandil'de, İdlib'de, Afrin'de mücadele eden vatan evlatlarına selam olsun. Allah yar ve yardımcıları olsun. Rabbim onlara tuzak kurmak isteyen şerefsiz ve alçak vatan hainlerine fırsat vermesin. Amin. Kurdukları tuzakları başına geçirsin inşallah. Amin. Türk milleti olarak birliğimize ve beraberliğimize en fazla ihtiyaç duyduğumuz dönemlerdeyiz. Birileri birliğimizi, beraberliğimizi bozmak istiyor. Birileri Türkiye'den intikam alıp hesap sormak istiyor. Bu oyunları bozmak Türk milletinin asli görevidir. Milliyetçi Hareket Partililer ve ülkücüler olarak 23 Haziran'da birileri bize soruyor. Siz niye geldiniz? Niye çalışıyorsunuz? Sizin adayınız yok. Sizin partiniz seçime girmedi diyor. Biz de diyoruz ki bizim liderimiz Devlet Bahçeli dedi ki beka için milli karar, cumhur için istikrar. Onun için buradayız, onun için çalışıyoruz. 6 Mayıs'ta seçimler iptal edildi.
Amerika Birleşik Devletleri dedi ki bunu not ettim. Avrupa Birliği dedi ki bunu not ettik. Yıllarca kahrolsun Amerika diye bağıranlar, 6. filoyu denize dökenler hiç ses çıkarmadılar. Ama biz ülkücüler, Türk milliyetçileri ve Cumhur İttifakı'nın mensupları olarak 6 Mayıs'ta seçimlerin iptal edilmesini not eden Amerika'ya ve onun kanlı katil Trump'ına sesleniyor ve diyoruz ki ne kadar not edersen et, bu millet 23 Haziran'da senin kafanda da balyoz olup patlayacak. Öyle yok. Öyle yağma yok. Efendim bu seçimlerde hak gaspı varmış, ihlal edilmiş. Bu seçimleri filancı kazanmış, seçimler niye iptal edilmiş? Her ne şekilde olursa olsun bir karar alınmış. Demokrasi, sandık özgürlüktür. 23 Haziran'da da sandığa gidiyoruz. Hala hakaret, küfür, tehditle bir yere varmak isteyenler şunu bilsinler ki hiç kimse bir yere varamazlar. Hiç kimseyi de kimse korkutamaz, yıldıramaz. Ama bakın, birileri bu ülkede ısrarla 23 Haziran'a giderken Türkiye'yi tehdit ediyor. Kim ediyor? Moody's diye bir finans kuruluşu Cuma akşamı Türkiye'nin notunu B3'ten B1'e düşürüyor ve pazartesi gününe hazırlık yapıyor. Dolar ve euro yükselecek ve Türk halkına şu mesaj verilecek. Eğer siz CHP'nin adayını seçmezseniz dolar 9 lira olur, 10 lira olur. Ne olursa olsun bu memleketi biz bir dolara kurmadık. Biz bu memleketi canla kanla kurduk. Herkes haddini bilecek. Herkes yerini bilecek. Yandan bağırtı gürültüye de gerek yok. Herkes dinleyecek. Herkes fikrini söyleyecek. Afiş asmışsınız oraya. CHP'nin adayı diyor ki herkes konuşacak. Öyleyse herkesin konuşmasına kimse engel olamaz. Demokrasi sizin için yok. Demokrasi babanızın mülkü değil.
Bravo.
Demokrasi bu millet için var. Alıştınız. Ordu havalanında valiye it demeye alıştınız. Polise namussuz, şerefsiz demeye alıştınız. Öyle yağma yok. Ya kardeş gibi yaşayacağız, ya insanca yaşayacağız, ya ortaklaşa bölüşeceğiz, ya da hiç kimse kimseyi korkutamaz, yıldıramaz. Öyle iş yok. Bize soruyorlar, niye ısrarla Binali Yıldırım? Biz de diyoruz ki benim kocam 1 kilo domuz etini 7 dakikada yedi diyen Allahsız da bir olmaktansa Binali Yıldırım'la bir olmak şereftir.
Sabah okunan ezandan nefret ediyorum diyenle bir olmaktansa Binali Yıldırım'la bir olmak onurdur bizim için. Şehitler ölmez, vatan bölünmez sözünden tiksiniyorum diyenlerle bir olmaktansa Dursun'un, Topal Dursun'un oğlu Binali Yıldırım'la bir olmak şereftir bizim için. Biz Kandil'den destek almıyoruz. Kandil her gün açıklama yapıyor. Kandil diyor ki İstanbul'da CHP adayını destekleyeceğiz. AK Parti ve MHP'yi sandığa gömeceğiz diyor. Allah'ın izniyle 23 Haziran'da Kandil'deki köpekleri sandığa gömeceğiz. Amerika'daki FETÖ'nün, Pensilvanya'daki alçak sümüklünün şerefsiz çocuğu Emre Uslu diyor ki seçimi biz kazandık, yine kazanacağız. Allah'ın izniyle 23 Haziran'da Pensilvanya'daki FETÖ denen alçağı da sandığa gömeceğiz. Dolayısıyla bu seçimler Türk milleti için önemli. Türkiye için önemli. Sadece İstanbul için değil. Biz de burada bunun için çadır attık. Bunun için buradayız. Ama bakıyoruz habire hakaret, habire küfür. Sosyal medyada demediklerini bırakmıyorlar. Dün CHP'nin grup başkan vekili tipi bu olan çıkmış diyor ki Devlet Bahçeli diyor araçlarla diyor konvoy yapmış lüks içinde İstanbul'a geliyor. Bu paraya yazık değil mi diyor. Tutsak oğlan sen önce 400 bin liraya kiraladığın uçağın hesabını ver bu millete. Milletten para topla, 400 bin liraya özel uçak kirala, sonra Devlet Bahçeli Audi ile Mercedes'le gelmiş. Kemal Kılıçdaroğlu Hacı Murat'a biniyordu, haberimiz mi yok? Onun için bu seçimde 31 Mart'ta ne yaptınız yaptınız. Küstünüz, darıldınız, gücendiniz. Hizmet gelmedi dediniz, onlar bitti. Birilerini sevindirmemek için 31 Mart'ta güç birliği, el birliğiyle Binali Yıldırım'ı başkan yapacaksınız. 16 yıldır AK Parti'ye her türlü lafı söyleyen birisiyim. Kafam bozulunca yine söylüyorum.
Fındığa para ver diyorum. 2B arazilerine düşür fiyatı diyorum. Mera arazilerine sahip çık diyor. Yine eleştiriyorum. 16 yıldır AK Parti'ye ben karşı çıktım. Siz 16 yıldır AK Parti'ye oy verdiniz. Şimdi küstük diyorsunuz. Öyle yağma yok. Bak kızarım. Ben AK Parti'ye oy vereceğim, isteyeceğim. Siz vermeyin, vallahi kızarım. Onun için ne yapacağız? 31 Mart'ta Binali Yıldırım'ı seçeceğiz. Hep beraber güçlü bir sesle haykırın. Birilerinin midesine bulansın, kaçsın. O 23 Haziran'da Binali Yıldırım'ı seçecek misiniz? Evet! Böyle evete hiç kimse çekinmez. 23 Haziran'da Binali Yıldırım'ı seçecek miyiz? Evet! Seçecek miyiz? Evet! Seçecek miyiz? Evet! İnşallah 23 Haziran'da her şey güzel olacak diye ilk tweet'i ben atacağım Allah'ın izniyle. Bak nasıl güzel olacak o zaman. Öyle yağma yok. Ordu valisine hakaret et. Polise hakaret et. Her ağzına geleni söyle. Sonra da de ki benim hakkım gasp edildi. Binali Yıldırım Anadolu evladıdır. Şimdi Karadenizlere bir propaganda yapıyorlar. Diyorlar ki CHP'nin adayı efendim Karadeniz'in çocuğu. Hayırdır, Binali Yıldırım Yunanistan'ın çocuğu mu? Rusya'nın çocuğu mu? Özbeöz Anadolu evladı Topal Dursun'un çocuğu. Böyle oyuna gelmeyeceğiz. Böyle tezgaha gelmeyeceğiz. İnşallah 31 Mart'ta hep birlikte Binali Yıldırım'a sahip çıkacağız. Bu duygularla hepinizi saygı ve sevgiyle selamlarken 23 Haziran'da ayağa kalkmak dileğiyle, şairin sözleriyle sözlerime son vermek istiyorum. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun, divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuşsa bizi kader, aldırma bu dünya böyle gelmiş böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi Evangarya, yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Ve hep birlikte Pençe operasyonundaki yiğitlere moral olsun diye, Kandil'deki köpeklere inadına, Allahsızına, komünistine inadına hep birlikte haykıralım ve diyelim ki ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Allah Türk milletini korusun ve yüceltsin. Sağ olun, var olun.
Sayın Vekilimizin yüreğine, ağzına sağlık diyoruz. Bu konuşmalarından dolayı kendisine şükranlarımızı sunuyoruz. Şu anda aramızda Sarıyer AK Parti Sarıyer İlçe Başkanı Sayın Hüseyin Cevahiroğlu Bey aramızda. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi Ordu İkizce Belediye Başkanı Osman Kaygı Bey aramızda, hoş geldiniz diyoruz.